Programcı abi yapar size özel program, muhasebe programı, barkod programı, e-fatura müstahsil programı, cep telefonu programı fark etmez. S M S programı, cari stok banka, taksit programı hiç fark etmez. Programcı abi. Öh, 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 öh. Kanalımıza destek olmak için videolarımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Altuniş Yazılım'ın Ansis Entegre NET programının müstahsil modülünü tanıtacağım. E-Müstahsil modülünde bastığımızda müstahsil makbuzu kesmeden önce süt girişleri buradan yapılır. Süt girişleri yapıldıktan sonra müstahsil makbuzlarımızın kesimine geçeriz. Burada aylık bazlı olarak bize girişlerimizi gösterir. Bugünkü ayda dönem bilgisi girilmediği için müstahsil makbuzumuz uyarı verdi. Bir önceki ayın keseceğiz zaten biz. Klavyemizden eksi tuşumuza bastığımızda bir önceki aya geliriz. Bir önceki ay daha dersek kırmızı demek müstahsil makbuzları kesildi anlamındadır. Artı tuşumuza bastığımızda kesilecek müstahsil makbuzları siyah olarak görünür. Burada e-müstahsil dediğimizde listedeki müstahsillerin e-müstahsil makbuzları çıkartılsın mı diye bize uyarı geliyor. Biz evet dediğimizde şu anda yüz otuz beş tane mükellef var. yüz otuz beş tane müstahsil makbuzunu tek tuş ile saniyeler içinde fatura numaralarını veriyor şu anda. İşlem bitti. İşlem bitince siyah olan müstahsillerimiz kırmızı oldu.
Şimdi burada görünmeyen alanlarımız var. İstersek buradan tablolarımız esnektir. İstediğimiz gibi şekillendirebiliriz. Görülmeyen yerleri gösterebiliriz. Yazı uzun gelmiştir. Buradan tablo ayarlarımızı yapabiliriz. F dokuz kaydet dediğimizde yaptığı işlemi kaydetti. Önce ekranı genişletelim şöyle. Burada müstahsil makbuzlarımızın çıkışlarını kaç tane istersek alabiliriz. Burada iki tane, üç tane, bir tane. Direkt yazıcıya dersek hepsini tek tuşla yüz otuz beş tane müstahsilin makbuzunu keser. Makbuzlarımız iki kere tıkladığımızda bu şekilde hem inek hem keçi sütü varmış bu müstahsilde. Müstahsilimiz çıkmış olur. Buradan kontrol W ile kapatırız. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.